Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. A'dan Z'ye Arena serisinde Nidalee videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar yetenekli keskin nişancı gelir diye normalde büyü atışı çok iyi ama bir tane zar attım. Aa, yetenekli keskin nişancı geldi. Bak şimdi bunun olayı ne? Ee, bu arada Nidalee seyirci gözdesiydi. Oradan da hadi güzel bir şey. Oğlum kötü verdin ya. Vallahi kötü verdin. Neyse on büyü nüfuzu alalım. Şimdi yetenekli keskin nişancının olayı ne? Q tutturduğumuzda yedi yüz menzilden uzak, yani şu çizgiden uzak bir menzilden tutturursak Q'muz resetleniyor. Tekrar tekrar Q atabiliyoruz. Bu da tankları kesmeyi kolaylaştırıyor. Yanımda da kuzenim var. Ee, bu Kong oynayacak. Lobi genel olarak bana çok A D hissettirdi.
Görünsek de
Ee, tutturamadım ilk yeteneğimi maalesef. Böyle bir tane tutturdum bak mesela. Böyle bir tane daha çaktım suratına. Bir tane daha. Hwei flash'ını attı. Ee, ay stun mu yedin?
bu topraklar bütün işgalcilere mezar olacak. Tuzak hazır.
Onu aynen güzel yememen iyi oldu.
Bir daha uyarmayacağım.
Sana biraz can. Şöyle bir puma formuyla saldırdım. Tam o alan dışına gitti. Mami aşağıda can var gülüm. Aldın o canları. Sana bırakıyorum hepsini.
Şimdi bekleyelim.
Ben Hwei'yi peçliyorum. Aldın mı? Hadi öl artık. Öl artık Hwei'yi. Oto atak iptal ettim. yirmi sekiz tane. Öyle sana can basayım.
Saklanmak yok.
Alana öldürteceğim onu. Gayet iyi. Kuzen eline koluna sağlık. Sana ne gelmiş? İlahi müdahale. O şey, e, Taric ultisi gayet iyi bu arada. Çok iyi. Alistar'a gidelim. Oyun uzasın. Lobi böyle çok A D gibi hissettiriyor bana. Niye öyle bilmiyorum. Bir Hwei var A P gördüğümüz. Zaten şu an karşılaştık. Başka bir Soraka var. O da yani support, A P sayılmaz. Bak iki tane set. Yone, Jhin, Nilah, Zed. Şuna bak. Vayne Yasuo, Zed, Caitlyn, Soraka, Jhin. Kanka ee, ben iki turluk alacağım. Ben yedi tur boyunca canım eksik başlayamam. Uğraşamam yani. Zaten e, tövbeliyim Ambessa'da şey almaya. Bak bu yetenekli keskin nişancı. Q tutturduğumuz her şeyde Q'muzun süresi sıfır beşe düşüyor. Bak sıfır beş. Bir daha. Üçüncüde oyun bekletiyor. Bir diyor kardeş bir dur yerinde diyor yani. Hani o kadar da değil. Ee, şeyini çıkartma diyor yani.
Bir Luden alalım. İlk item önermiyor ama mana lazım olacak bize. Hatta Luden yerine biraz defansif olsun diye baş melek bile alabilirim.
Eight mi Z mi?
Kanka bilmiyorum ama benim dürtmeme izin ver.
Kemiklerinden yapıyorum.
Ee, canları az. Direkt girebilirsin aslında.
Mızraklardan süreceğim sarı kemikliler.
Canları alacaklar Mami.
Tökezli. Bir daha buraya gelme sarı kemikli.
Tamam, tekrar geçit bastı. Bu taraflara oynayacak muhtemelen. Koşu yoluna doğru bir tane çaktım. Tamam, çok iyi.
Böcekleri de beslemek gerek.
Güzel. Burayı da hallettik. Şimdi adamlar yedi tur sonra prizmatik alacak. Biz ee, şey aldık. iki turluk olandan aldık. iki tur sonra gümüş eklenti alacağız. O yüzden adamları yedi tur boyunca dövebiliyor olmamız lazım. Bu arada kanki ben dürtmeyi oynayalım falan dedim de adamlar eksik can başlıyor. Direkt kafalarına koş kanka. Direkt.
Tamam.
Rune oyucu, elmas üçlü. Rune oyucu iyiydi. Aha infilak. Rune oyucuyla oynadım. Aslında kötü değildi de infilak. İnfilak küresi alıyorum ya. Q ile tek atmalık bir şeyler yapalım. Ee, infilak küresi.
Gör, dinle, odaklan.
Bir biz vuruyoruz, bir de infilak vuruyor. Güzel damage'ler çıkartabiliriz. Lobby niye full art full A D ya? Ben Zhonya da mı alsam bu oyun? Sence bir sonraki item Zhonya alayım mı? İşimize yarar mı? Koş kankam.
Olabilir.
Asla uyuma.
Direkt git saldır onlara Mami.
Kaç bakalım.
Tamam.
Yetenekli avcı
Ben yukarıdaki cana gidiyorum. Bırak o kaldırsın arkadaşını.
buradaymış.
Hiçbir şey olmaz kanka sana. Buraya dönecek o mecbur. Geber.
Uyarılarımı hiç dikkate almadı.
Eskiden iki ayak üzerinde yürümek.
Lansın W'sunu. Tamam. Geber kanka şimdi. Şimdi gönül rahatlığıyla geberebilirsin. Güzel. Bu turu da atlattık. Magma. Oo, çok iyi almışsın lan sen.
Mızrağımda kullanacağım.
Sterak mı alayım yoksa Karabalta mı? Ölümün dansı da alabilirim.
Karabalta. Karabalta. Ölümün dansı o zaman ya. Zırh veriyorsa ölümün, yani zırh veren daha iyi gibi. Ben rakiplerde göremedim tam güzel eklentiler var mı ama aldım prizmatik mutasyon.
Hadi savaşçılar, tilki gibi süzülün, kurt gibi ısırın.
Bunlarda çok işime yarayacak şey yok da. Ölümün dansı iyi kanka sana. Bu zortluğa da bayağı iyi.
Canları azaldı.
Geleceğimiz.
Evet evet onlar yarı can başlıyor zaten.
Hiçbir kilaşı affetmem Rengar.
Kanka canları toplasana, aldırtma onlara. Aşağıdakini alacak mı? Döv bakayım onu biraz. Flash attı. O yukarıdaki canı almıştım. Arkadaşını canlandırıyor. Gel kanka tekrar basalım kafalarına. Bir daha öldü bu çocuk. Tekrar aşağıya.
<laughs> O habire onu mu?
Ya eninde sonunda oradaki canda kalsana. Eninde sonunda bu geberecek kanka bir noktada. Bana atlayacak herhalde. E sonra kardeşim. E sonra dövsene kuzen onu.
İki halimle de
Lan koşu yolunu atayım dedim. Eleman. E sonra tamam. Şimdi artistlik yapıyoruz da çocuklar yedi tur sonra prizmatik aldığında onlar da bana e sonra diyecek. <laughs> Ölüm dokunuşu. Ee, iyileştirme kalkan yapmak lanetli güç kazanır. Eşya hızı. Eşya hızı. Eşya hızı. Bu Luden'le infilakın hızını arttırıyor mu? Arttırıyordur mutlaka. Ee, o zaman şey yapalım. Bir Zhonya patlatalım. Hızlı hızlı Zhonya basarız. Oradan bir tane de şey alırız. Eşya hızlık yine bir Hextech silah kılıç ya da füze kemer tarzı bir şey alırız. Ne aldım? Hırpalayan aldım adamdan. Oğlum balçık vakti falan gelseydi keşke ya da
Dişlerinizi hazırlayın. Vakit geldi.
Soraka tank Jhin'i kesmeye çalışalım ama
Aha canı azaldı.
Bana rehberlik ediyor.
ya onlar Ambessa'dan dolayı canları azalıyor da yok, canları az da değilmiş. Soraka'ya da bakabiliriz.
Vur vur.
Tamam, eline sağlık kanka.
<laughs>
<laughs>
Baksana ben habire yere dondurup dondurup duruyor.
Aynen, o sabitleme muhabbeti iyi oldu ya. Oo şey, çelik yürek görevi gelmiş kanka sana. Direkt çelik yürek al kanka. Direkt çelik yürek al. dört yüz çelik yürek yaparsan altı katına çıkarıyor. iki bin dört yüz çelik yürek yükün oluyor. Şimdi ilk alacağın item çelik yürek olsun. O aldığın eklenti çok iyi. Bak bilmiyorum hani tam anlamıyla hakim misin eklentilere de. Ya, tank bir build'de Wukong'un vazgeçilmezi gibi bir şey o.
Canları topluyorum ben bir dakika.
<laughs> Seni dinlemiyorum mu diyorsun? <laughs>
Yo, canları topluyorum yolda.
Ya sen bir sonraki item çelik yürek al, bol bol da kasmaya çalış kanka.
Alacağım. Para verirse.
Verecek verecek kankam. Ben bir ee, zımbırtıyı aldım ben. Sonya. Şimdi bir Rabadon içlik yapayım. Son item belki dört bin gold ee, para biriktiririm. Ya da gölge alevi geçe, alır geçerim ya.
Hayat döngülerden ibaret.
Yasuo ve Vayne. Oo, Yasuo'da ex yoldaş var. Vayne'in vurduğu şeylerin isabet etkilerini kullanacak. Ben ne aldım onlardan? Yakıcı damga. Okey. İş yapar.
Kesin kararlarla gidilir.
Burayı biraz güzel oynamamız lazım. Vayne seni eritebilir. Ee, şey yapalım.
Her zaman.
Benim Q'ların etrafında oynayalım.
Şimdi bekleyelim.
Vurdum bir tane kanka.
Aşağıdaki candayım.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Pençelerim yokken mızrağım var.
Öldüm. E canı azdı.
Tamam kardom. Vayne'in durumu ne?
Canı çok az ha. Kaldır beni.
Ee, şey kapana bastı ya. Dedim gideyim tekleyeyim canı azken. Ee, Şey olsa risk almazdım.
Çok azdı. Hani can, al can almasam bile keserdik çünkü canları çok azdı.
Aynen aynen. Evet evet. Yok ben e, Vayne orada kapana basınca dedim direkt kafasına atlayayım öldüreyim bunu. Uzaktan atlayabiliyorum ya kapana bastığında. Ee, yoksa kaldırırdım seni. Risk almazdım yani. Büyü nüfuzunu aldım.
Hepimiz kazanıyoruz. Nesillerdir kabileme öncülük ediyorum.
Çeklerden daha fazla etki kazanıyorum. Adamlardan rastgele şey çalıyorum. Her tür bir eklenti çalıyorum. Acaba Urf'un spatulasını falan çalabiliyor muyum mesela? Eklenti olarak. Herhalde çalamıyorumdur yani. Çünkü gelse bile bir turda sekiz tane yapamayacağım için.
Kaç? altmış altı çelik yürek. Yavaş yavaş biriktirirsin onu. dört yüz olduğunda ee, oyun bizim gibi ya. Sen Mami gün ateşi de alabilirsin ha gülüm. Artık tank gittin, tanktan devam et bence. Gün ateşi de hani kastığın cana oranla ekstra yakıyor adamları. Buradan zaten zırhın da artacağı için biraz daha şey kazanmış olacaksın. Ekstra ee, savurma ihtimali diyeyim. Savaş bakayım onunla. Ben geberiyordum az daha. Niye böyle oluyor?
Avım ol. Tökezleyecekler.
Tamam, onu aradan çıkardım kanka. Mızrağı yersen bayılırsın babuş.
Saklanmak yok.
Ananı. Aha, kal burada öl. Helal lan.
<laughs>
<laughs> Çok iyi. <laughs>
Nasıl o tarafa fırlattım onu. <laughs>
Güzel güzel, eline sağlık. Nidalee şey e, Samira gidelim. Bence illa bir tane mızrak tuttururum ben önden. Allah'ım ne olur Mordekaiser gitmesin ya. Ben tek başıma pek bir anlam ifade etmiyorum. Hadi ya, şu maç birincilik hak ettik ya. Vallahi birincilik hak ettik kanka. Tamam, güzel, Mordekaiser geldi. Hwei'yi seçtik. Setiwei'yi. Hmm, toprağın uyanışı. Ben daha düzgün şeyler bekliyorum ya. Evreka dursun. Sirdar ruleti. Matruşka, tamam, Evreka'yı aldım. Şimdi Rabadon alacağız. Benim sesim bana yansıyor Amami. Oo, bu çocuklar çok güçlü.
Gün,
Sen gün ateşi almayacaksan kanka normal şey Karabalta'dan falan devam edebilirsin.
gün ateşi için iki bin beş yüz lazım. Benim iki bin beş yüz.
Ha, bende de iki bin var. Bu tur eklenti turuydu ya, eklenti turlarında şey vermiyor. Kanka adamlarda ikiz maskesi var. Hwei'nin deli gibi canı, e, şeyin de setin de deli gibi yetenek gücü olmuş. Setin ne işine yarıyor bilmiyorum ama. Kardom sana bir can bastım.
Oh. Oh güzel oturdu.
Abi. Of. My bad ya. Ben kötü oynadım. Kanka biraz ee, alabileceğimiz bir turdu da.
Heavy'ye fokus atmamız gerekiyordu.
Evet evet evet.
Heavy'ye girdim.
V'ye dalmamız lazımdı da şey oldu orada ya.
Beni çıkardı.
Ben o çocuğa hiç böyle adam gibi mızrak tutturamadım. Bir de of, anasını satayım ya. Alabileceğimiz turdu. Neyse, Rabadon'u aldım. Ee, zar hakkım yok ya. Risk almak istemiyorum. Kalsın şey.
Elinden av kaç.
Alabilirdim biliyor musun? Yani orada ikisini de alabilirdim. Biraz daha düzgün oynasam da. Bu tur savaşmayacakmışız. Sana ne aldırtabilirim ben? Ee, gün ateşi çok iyi.
Gün ateşini aldım ben.
Yok, başka item düşünüyorum işte sana. Böyle hem deli gibi işine yarayacak. Kanka sanırım ee, sen tanktan devam etsen daha iyi ya. Çivili alsan iyi olur gibi geliyor bana, bilmiyorum.
Ölü adam zırhı mı, çivili mi, koruyucu mu?
Ha, öyle adam da olur, çivili de olur, koruyucu da olur. Bence
Koruyucu daha iyi olur.
koruyucu aynen sana biraz A D de sağlar. Tamam, koru- koruyucu melek çivili yap kanka.
Ha, o işte Taric ultisi.
Koruyucu melek çivili yap. Uf, Tristana çok fena vuruyor.
O zaman Trist'e fokus atacağız.
Lan şu hüveyleri alabilirdik ya. Vallahi alabilirdik.
Benim hiç kilim yok.
Kanka burada kill önemli değil ki. Parayı iki, ikimize de eşit paylaştırıyor. Bana Kılıç Vadisi geldi. Oğlum bu niye böyle ya? Bu saçma sapan, vallahi ben sinirlenmeye başladım artık ya. Sürekli aynı muhabbet. Bana zırh delme geliyor. İyileştirme kalkan gücü, mutlak sömürü alayım hadi. İşlik değneği de aldım.
Koruyucuyu alıyorum.
Al al koruyucu al kanka. Başlangıcı sat. Ben de öyle yaptım. Ayakkabım var şu an. En son bunu satar çivili alırsın kanka.
Bütün işgalcilere mezar.
Ee, kardom. Bende Kılıç Vadisi var.
Hı.
<laughs> Yone'den çektim. Ne yapacağım bilmiyorum. Set çok tank. Tek atabilir. Ona dikkat et. Ee, W'suyla tekleyebilir.
Yone'yi keseceğiz yine.
Aynen. Yone bana fokuslayacak muhtemelen. Aa, çocuk ortada başlıyor.
Tuzak hazır. Mızraklarımı kaçak avcıların kemiklerinden yapıyorum.
Hayır.
Böcekleri de beslemek gerek.
Abi geçemedim. Duvarın arkasına geçemedim. Mami cana oyna gülüm. Oğlum set ne tek attı lan bana. Candan sonra beni kaldırabilirsin babuş. Of abi kalbim duracak, anasını satayım ya.
Bana karşıda bir kraliçe tökezleyecekler.
Ya Allah seni kahretmesin birader, geber, Allah seni kahretmesin. Bunu basmalıydım. Can verdim sana bir tık. Kılıç Vadisi ile ananı avradını, setini, tankını ya. Of kardeş ya. Ne bu tanklardan çektiğimiz ya. Var lan rastgele bir gold eklenti. Ne ve ne getirdi? Can yenileme muhabbeti. Üf, yoruldum be kardeş. Vallahi yordular ya. Samimi söylüyorum, çocuk deme hiç yemiyor. Vuruyorum onca zaman yani.
dört yüz olacak şu an. Gel bana.
Kanki yakınında takılıyorum.
Eskiden iki ayak üzerinde yürümek.
Bırak boglayalım ya. Hiç saldırmamız, yani saldırmak zorunda değiliz ya. Ben e, saldırma saldırma Mami. Saldırma gülüm.
Şimdi bekleyin.
Bana yardım var mı?
Var. Geldi.
Zonyam gitti. yirmi saniye tekrar Zonyam gelecek. Mami öldüm. Keşke yanımda kalmaya devam etseydin ya. Neyse alamazlar seni. Cana vurabilirsin. Diyeceğim Tristana yok etti. Ah be. Buraya niye gittin ki?
Abi bunlar nasıl?
Kanka birisi Rengar, birisi şey e, Tristana. İkisi de kafama atlayabilecek çar. Rengar önce Zonya'mı aldı, sonra Flash'la geldi kafama atladı. Neyse. Ee, hala ikinci bir, bir tur bak bu şu an rakiplerimizi yensek kanka yine e, şeydeyiz. Ne denir ona? Bunları yenersek kanka yine e, en kötü ikinciyiz. Çünkü bu tur iki yok pardon, en kötü üçüncüyüz aynen.
Çelik yürüye bak.
Deli gibi olmuş da bunları yenmemiz lazım ya. Hwei'yi aradan çıkart. Ben uzaktan şey atacağım kanka. Mızrak atacağım. Ee, ayakkabım da yok. Çok yavaşım. Set beni kovalayacak. Bir şekilde ondan kaçacağım. Mızrak atacağım sürekli.
Tam alamadım ya.
Valla.
İki halimle de barış.
Hmm.
Yapma be.
Ayakkabıyı satıp item alamadım.
Kritik turlar.
Mami bekle dürteyim ya. Yavaş oynar mısın biraz? Sana can basayım.
Tuzak hazır. Kovalamaca bitiyor.
Bırak ben bunları dürte dürte öldürüyorum. Hiç yapmana gerek yok yani. Risk almana gerek yok. Sana can da basayım bak.
Kemik kemiği keser.
Abi nasıl ya?
Abi bunlar nasıl bu kadar vurabiliyor?
Of, üçüncü olduk. Birincilikti bu maçın hakkı ya. Vallahi birincilikti kanka, alabilirdik ya. Aptal Bey'i nasıl kesemedim ya. Vallahi senin eklentiler iyiydi. İtemler iyiydi. Alamayınca alamıyoruz abi. Yapacak bir şey yok ya. Üçüncülük olarak kalsın bu da.
Adamlar hasar yemiyor ki, ben hasar